Şimdi soruda şuna dikkat edeceğiz. Bir, bir kere mevzumuz ne ile ilişkili? Önce şuna lütfen dikkat et. Geldi böyle. Birinci yakalamada şöyle yeşili alalım. Böyle yakaladı. Fark atacağı yer neresi? Tabii ki şu. Bu mesafeyi kapattığı an zaten aslında diğer kısmı ortak yol alıyorlar. O yüzden ne diyoruz? Yarım turluk kısmı. O da ne? yüz elli metre. yüz elli metreyi T saniyede almış olsun. Şimdi bak önemli kısım geliyor. Bunlar ilk karşılaşmada böyle V bir ve V iki halinde duruyorlar. Sonra sen gittin böyle hızlı olan, özellikle kalın yapalım şöyle. Hızlı olan geldi, bir tur attı. Diyelim şöyle bir yerde durdu. Yavaş olan da burada durdu. Hani onu temsili gösteriyorum. Ne olmuş oldu? İkisinin de ortak aldığı kısım zaten şurası. Haliyle e, bir tur attıktan sonra fazlalık şu kırmızı kısımda yine yakaladı. Yani yine ne oldu? Aslında soru şuna döndü ilk karşılaşmadan itibaren. İki tane araç V bir V iki hızlı aynı noktada aynı yerden başlarsa dairesel pistte hızlı olan yavaş olanı ne zaman yakalar? Bir tur süresince fark attığı zaman yakalar. Yani üç yüz metreyi o zaman ne kadar da tamamlar? iki T'de. üç yüz T'yi iki T'de tamamlar ve onu yakalar. Sonra örnek veriyorum üçüncü karşılaşma, daha doğrusu ikinci karşılaşma anı. Diyelim burada yakaladı. V bir, V iki. Şimdi hızlı olan şöyle yol alıp böyle bir yerde yavaş olanı ne yapacak? Yine yakalayacak. Yine gördüğün gibi şu ortak yol harici öbürü ne yaptı? Hakikaten bir tur attı, gördün mü? O zaman arkasında kaldığı durum aslında bir tur. Yine bir tur kapatma nedir? üç yüz metre yol. Ve o da yine ne olacak? iki T. Buna nereden vardık? yüz elliyi T sürede kapatıyorsa üç yüze iki T sürede kapatır. İşte bu yüzden soruda artık ilk karşılaşma hariç diğer dört karşılaşmanın hepsi ikişer T süre. Bu sayede sekiz T artı T eşittir kırk beş saniye ve T ne oldu? beş saniye oldu. O zaman artık sorunun başına geri dönelim. Sorunun başında yarım turluk yeri yani yüz elli metreyi V bir eksi V iki çarpı beş saniyede kapattığına göre hızlar farkı neymiş? otuz. Soruda önemli bir şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü nokta nokta n'ninci karşılaşmaların artık hep aynı sürede olduğunu görmek önemli.
Çevresi yedi yüz seksen metre olan dairesel pistte A ve B noktalarından dakikadaki hızları sırasıyla kırk ve yirmi beş olan iki araç aynı anda ve birbirlerine doğru harekete başlıyor. Dördüncü karşılaşmaları A ile B arasındaki mesafe gerçekleştiğine göre A ile B arasındaki mesafe kaç metredir? Şimdi burada şuna dikkat edeceksin. İlk karşılaşmaları geldi bir tanesi böyle. İkincisi geldi böyle. Birbirlerine doğru hareket ettiler. Böyle bir C noktasına karşılaştılar mı? Evet. Bundan sonraki karşılaşmaya bak. Hızlı olan diyelim böyle yol aldı. Yavaş olan böyle geldi yol aldı. Artık bir turu tamamladılar. Fark ettin mi? Sonra atıyorum burada karşılaştılar. Şöyle birisi böyle gitti. Sonra birisi böyle geldi. Ne oldu bak? Yine bir tur attılar. Bir tur atınca yine karşılaştılar. İşte bu yüzden dikkat etmemiz gereken mevzu ne? Birinci karşılaşmalarında sadece ne kadar yol alıyorlar toplam? A B yolu kadar. Orayı T sürede alsın. İkinci karşılaşma ne olacak? yedi yüz seksen metre yol alacaklar toplam. Hızları topları toplamı altmış beş. Haliyle yedi yüz seksen, yetmiş sekiz on üçe böl altı. altmış beşi on üçe böl beş. altmış bölü beş ne yapar? on iki. T bir o zaman burada artık ne oldu? on iki oldu sadeleştirme yapınca. Üçüncü karşılaşma yine on iki. Dördüncü karşılaşma yine on iki. otuz altı artı T kırk iki olduğuna göre T neymiş? altı. Ve altı olduğuna göre burada tam turu on iki saniyede tamamlıyorlarsa dakikada, o zaman yarım turu altı dakikada tamamlarlar. A B arasındaki mesafe işte bu yüzden neymiş? yedi yüz seksenin yarısı üç yüz doksanmış E şıkkı. M ve N şehirlerinden sırasıyla saatte elli kilometre ve yetmiş kilometre hızlarla aynı anda zıt yönde harekete başlayan iki araç P ve R şehirlerine ulaştıktan sonra geri dönüp başlangıçtan beş saat sonra L noktasında karşılaşıyorlar. M N uzunluğu seksen kilometre olduğuna göre P ile R şehirleri arasındaki uzaklık kaç kilometre? Şimdi aslında çizerek bile olayı görebiliriz. M'den başladı, döndü, şöyle geldi. Burası A olsun, burası B. İki kere B'den gelecek. Çünkü A gitti, B gitti, bir daha B döndü. Diğerine gel, C de şu uzunluğa. Ee, ne yapacak? Gitti burada D kadar. Döndü D kadar. Bir de C kadar geldi. O zaman gerçekten ne olmuş oldu? D gitti iki tane, bir de C geldi. İkisi de bak böyle gitti, geldi L'de durdu. Öbürü N'de git, N'den gitti, R'den döndü ve L'de buluştular. Haliyle aldığı toplam yol neye eşit? Karşılaştıklarına göre ikisi de kaçar saat gidiyor? Beşer saat. O zaman hızlar toplamı yüz yirmi. Beşer saat gittiler ve totalde altı yüz saat yol aldılar. Birisi de beş saat, öbürü de beş saat. İstersen şunu yap. elli çarpı beş artı yetmiş çarpı beş. Yine aynı şey. En nihayetinde böyle yapınca ne oldu? Bu sayede ben iki B artı iki D artı zaten A artı C'nin ne olduğunu biliyorum. Sileceğim bak seksen. M N'nin zaten seksen olduğunu biliyorum. Eşittir altı yüz. Burası etti beş yüz yirmi. B artı D ne oldu? iki yüz altmış. Toplam yol uzunluğu ne? B, D, A, C. Bunu şimdi bulduk iki yüz altmış. Bunu kendi verdi seksen. üç yüz kırk oldu D şıkkı. Şimdi şuna dikkat edelim. Bir kere aynı anda başlayıp aynı anda varıyorlarsa yollar oranı ne olur? Hızlar oranı. Hemen şunu düşünebilirsin. V bir çarpı T eşittir üç yüz elli. V iki çarpı T eşittir iki yüz elli. Taraf tarafa oranladığından bak V bir bölü V iki olur. O yüzden hızlı bir şekilde yollar oranı, hızlar oranı göreceğiz. Zaman aynı olduğu için. Bu yüzden üç yüz ellinin yedi yüze iki yüz elliye oranı ne? yedi bölü beş. Haliyle X'e geldi yedi V olan, Z'ye geldi beş V olan ve aralarında kapatması gereken hızlı olanın kaç metre mesafe oldu? üç yüz elli artı iki yüz elliden altı yüz metre oldu. Bu sayede artık şunu söyleyebilirim. altı yüz metreyi hızlı olan ne kadar sürede kapatıyor? iki saatte kapatıyor. Gördüğün gibi bak böyle hallettik. Kapatılması gereken mesafe, hızlar farkı çarpı süre. Bu sayede V ne geldi? yüz elli geldi. O zaman ben artık burada V yerine yüz elliyi yazarsam bunun hızı yedi yüz elli. Bu da iki saat sonra ne olacak? Çünkü ne diyor bak? X şehrine ulaştıktan sonra iki saatte buraya varıyorlar. O zaman bu da iki saatte yedi yüz elli çarpı ikiden bin beş yüz kilometre yol almış olacak. Sorumuzun cevabı. Şıklarda ben burayı almadım. Şeye bakın, bin beş yüz hangisindeyse o. O merkezi dairesel pistte A yüz yirmi derece verilmiş. A ve B noktalarında aynı anda birbirine doğru hareket eden araç dört dakika sonra karşılaşıyor. O zaman e, birinci durum söylenmiş oldu. Yavaş olan araç, yavaş olan araç aynı anda hareketine devam ederken hızlı olan araç değiştiriyor. Yani ikinci durumda şöyle oluyor. Yavaş olan diyelim geldi böyle yoluna devam ediyor. Hızlı olan da normalde ne? Hızlı olan böyle geliyordu. O zaman o da yönünü değiştirdi. Aynı yönde gitmeye başladılar.
Sonra ne olacak? Hareket edenlerden birinin hızının iki katı, diğerinin hızının dört katına eşit. Yani o zaman birisi iki V ise direkt şöyle yapalım. Birinin hızı V, birinin hızı iki V o zaman. Hızlı olan araç yavaş olan aracı kaç dakika sonra yakalar? Şimdi olaya bak. Bunun hızı V olsun, bunun hızı iki V olsun. Birleştiler. üç V çarpı dörtten on iki V'lik yol aldılar. Doğru mu? Birisi soldan geldi, birisi sağdan. İşte böyle oldu. Artık o zaman toplam yol nedir? otuz altı V. Neden hocam? on iki V çarpı üç. Gördüğün gibi olay bu. Çünkü e, yüz yirmi derece üç yüz altmışın üçte biri, aman o detayı da atlama. Artık ikinci durumda otuz altı V'lik bir yeri kapatacak hızlı olan. Hep söylediğim gibi hızlı olan böyle geldi, bir tur attı, tur bindirdi. Yavaş olan anca böyle yolunu aldı. Haliyle ikisinin ortak aldığı yol bu. Demek ki kapatması gereken her zaman neymiş? Aynı anda aynı yerden başlarlarsa yolun tamamını tur bindirerek kapatmalı hızlı olan. Haliyle buradan hızlar farkı iki V eksi V'den V. Süre T. Sil ne oldu bak otuz altı dakika D şıkkı. Şekildeki pistin A noktasından saatteki ortalama hızları V A ve V B olan iki araç aynı anda belirtilen yönlerde aynı anda harekete başladıklarında ilk kez E noktasında karşılaşıyorlar. Burada zaten oranlar verilmiş. iki A B üç B C. Şuraya şimdi üç M diyelim. Buraya iki M diyelim. dört E C beş D E. dört E C beş D E. O zaman böyle olur. E tamam, o zaman dokuz A olduğu için ben buraya da dokuz A diyeyim. üç M'ye dokuz A dediysem iki M ne olur? altı A olur. Hemen orada tek bilinmeyen yazmak en mantıklısı. Bu şekilde yaptık. O zaman birisi dikkat edersen altı artı dörtten on A yol alıyor. Diğeri de geliyor dokuz altı on beş, beş daha yirmi A yol alıyor. Yani birisinin hızı V iken öbürünün hızı iki V. Sorumuz zaten bunu yapınca bile bitti gördüğün gibi. Çünkü aynı anda aynı yere vardıklarında aynı yerden başlıyorlarsa tabii ki mevzumuz ne? Aldıkları yol oranı, hızlar oranı. Bu kadar. Bitti. C şıkkı. A B C D dikdörtgen biçimindeki bir pistte A noktasından şekildeki gibi belirtilen hız ve yönlerde aynı anda harekete başlayan iki araç ilk kez E noktasında karşılaşıyor. A B C D pistinin çevresi nedir? Burası yüz seksen. Şimdi bir kere hemen neye dikkat edeceksin? Şeyin aldığı, şu A'nın aldığı yol ne kadar olur? Hızıyla doğru orantılı dört x. Sonra diğerinin aldığı yol ne olur? Aynı anda başlayıp aynı anda bitirdiği için üç x. Bundan sonra yapmam gereken tabii ki şundan yararlanmak. Ee, bir kere yüz seksen ne alaka orada dersen harflendirerek gidelim bak. Şuraya A diyeyim, tamam mı? Karşısına da böylece yüz seksen artı A diyeceğim. Doğru mu?
Sonra toplamda dört x gittiği için geriye ne kalacak? dört x eksi a. Şuranın tamamı dört x, dört x'ti. Ee, çık, şey, dört x'ti pardon. Çıkarıyorum dört x'ten. dört x eksi üç yüz altmış eksi a düzelttim. Mavi kısım toplamda dört x'ti. yüz seksen artı a ile yüz sekseni çıkardım. Uzun kenarı buldum. Sonra gel şimdi buraya a demiştik ya. Ne kadar yol almıştı bu? üç x. O zaman burası ne olur? üç x eksi a. Yaz şimdi. dört x eksi üç yüz altmış eksi a dikdörtgenin uzun kenarı. Aynı zamanda üç x eksi a'ya eşit değil mi? Evet. Eksi a'lar gitti. X buradan ne oldu? üç yüz altmış oldu. Demek ki artık şey yaparsak birisi gelmişti böyle dört x yol almıştı. Öbürü böyle üç x yol almıştı. Bu da neye eşit? Çevreye. yedi x yedi çarpı üç yüz altmış. Buradan üç yüz altmış çarpı yedi ne yapıyor ya? Ee, sekiz def beş defa olsa bin sekiz yüz, yedi yüz yirmi daha ekle iki bin beş yüz yirmi. A şıkkı oldu. yedi çarpı üç yüz altmış. Yolun tamamı iki bin beş yüz yirmiymiş. Bak bu şekilde aslında bazen ÖSYM'nin yaptığı tamamen çok basit temel ilkokul bilgisi düzeyinde, hani hafif bir geometri bilgisi, o mantığı kullanıp soruyu yapmak. Şekilde hızı saatte yüz kilometre olan bir tren birinci tünele girdiğinde, girdiği andan kaç dakika sonra ikinci tünelden tamamen çıkar? Burada bir mantık e, türetmek lazım. Mesela bak burada şuna dikkat edeceksin. Arabanın tam başı böyle girdi, tamam mı? Sonra sonu çıkacak ve böyle olacak. Gördün mü? Tamamen böyle olduğunda aldığı yol nedir? Bir aracın aldığı yol nasıl bulunur? Herhangi bir A noktasının bittiği yerdeki görüntüsüne bakarsın. Bu ikisi arasındaki uzaklık sana aldığı yolu verir. Yok sen şimdi demek istiyorsun. Diyelim işte hocam burada bir ayna var. Ben bu aynanın referans alırsam bu aynayı, o zaman tamam gittiği nokta burası. Sonuçta hareket ettiğinde başlangıç noktasından bitiş noktasına gittiğin mevzu ne? Aldığın yol aslında doğrusal bir yolda ilerlediğinde. O yüzden burada başlangıcı aldığım için giriyor ya malum içeri. Sonra yine başlangıcı alacağım işin içine. Ne olacak? altı yüz elli tam e, birinci tünele girdiği andan itibaren altı yüz elli. Sonra e, burada bir otuz dört kilometre, burada bir beş kilometre otuz dokuz kilometre gitti. Bir de üç yüz elli gitti. Böylece bir A noktasından A noktasına aldığı yol işte bu. Yani aslında üç yüz elli, altı yüz elli daha nedir? bir kilometre, bin metre olduğu için doğal olarak bir kilometre ile otuz dokuzu toplayınca kırk kilometre yol aldı. Ve bunun hızı ne? yüz kilometre saatte. O zaman kırk bölü yüz. Yani bu da ne? iki bölü beş saat. Şıklarda yok, hiç sorun değil. Hemen saati dakikaya çevir. altmış bölü beş on iki. iki çarpı on ikiden yirmi dört oldu. E şıkkı geldi. Bir tekne akıntının olduğu bir nehirde dört saatte gittiği yolu üç saatte geri dönüyor. O zaman ne olacak? E, tekne böyle akıntı yönünde ilerlerken e, daha hızlı ilerleyecek. Akıntının hızına V diyelim. Bunun hızı burada e, üç saatte gittiğine göre şuna dikkat edeceksin. Bak aslında baştan alırsak